Şimdi modelim de bu şekilde arkadaşlar. Ters kısım bu tarafta böyle. Pardon. Ters de böyle. Dediğim gibi çok kolay, gösterişli bir model. Şimdi modelimizin yapılışına geçeceğiz. Modelimiz yedi yedi üzerine kuruluyor. Şimdi anlatmaya başlayacağım. <clears throat> Evet arkadaşlar, şiş olarak da iki buçuk milimetre şiş kullandım. İnce bir şiş kullandım. Şimdi modelimizi anlatmaya başlayacağım. Şimdi başlangıç ilmeğimi attım. Daha sonra bu şekilde atmayacağım. Böyle atacağım ki ilmeğim rahat döşeyim. Şimdi tersinden başlarsam eğer burada, burası ters burası düz olursa örneği döşemem daha kolay oluyor. yedi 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 artı dört ilmek başlayacağım arkadaşlar. Bismillah. Evet arkadaşlar, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört artı dört, yedi, yedi, dört şeklinde. Şimdi ilk ilmeğimi ters olarak örüyorum. İkinciyi de ters olarak örüyorum. Üçüncüyü de ters olarak örüyorum. Üç tane ters ördüm burada. Şimdi bir, iki, üç tane de düz örüyorum. Bir tane atıyorum üstüne. Bir, iki tane de düz ördüm tekrar. Sonra bir, iki ters, bir, iki, üç tane düz, üzerine attım. Bir, iki tane daha düz, sonra üç tane ters ördüm.
Döndürüyorum işimi. İlk ilmeği boş alıyorum, düz. Sonra iki, iki tanesini de düz örüyorum. Diğerlerini bir, iki, attığım ilmeği de üç, dört, beş, altı tane toplam ters. Sonra iki taneyi düz olarak alıyorum. Tekrar altı tane ters. Bir tane arttırdım çünkü. Sonra tekrar üç tane düz örüyorum. Düz tarafına geldim işimin. İlk ilmeğimi ters aldım. Sonrakini yine ters ördüm. Tekrar üç tane ters ördüm. Şimdi burada ilmekleri çevireceğim. bir, üç çevirdim. Bu taraftan bu kısım zor oluyor arkadaşlar, ters olduğu için mecburen üçünü birden aldım. Üzerine atıyorum. bir, iki, üç ilmek örüyorum. Sonra iki tane ters. Yine aynı şekilde iki tane daha düzüm var. Üzerine atacağım. İki düz. Pardon, üç düz. Üç tane düz. Katı ayrılmış ipimin. Onu da düzelttim.
Sonuncu ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Bu kısmı ördüm. Şimdi yine ters ters düzü düz dediğimiz şekilde düz. üç tane düzüm var. Aradakilerin hepsini ters örüyorum arkadaşlar. Kaç ilmeğim olursa olsun hep ters örüyorum. İki tane düzüm örüyorum. Diğerlerini ters örüyorum. Yine üç tane düzümü ördüm. Öremedim. Evet. Şimdi yine düz tarafa geliyorum. Terslerimi örüyorum her zamanki gibi. Düzümü ördüm. Bu düzü de örüyorum arttırdığımda. Ondan sonra bir tane ilmek atıyorum. Diğer üç taneyi de örüyorum. İki tersi ördüm. Bir, iki tane düz ördüm. Üzerine attım. Üç tane düz örüyorum. Evet, şimdi yine dönüyorum. Burada dediğim gibi ters ters düzü düz şeklinde gidiyorum. Bu sırayı da geçtim. Son bir tane düzüm. Tersim pardon. Bunlar da üç tane düz. Şimdi yine ön tarafa geliyorum.
Üç tane tersi, bir boşaldım, iki tersimi yaptım. Şimdi bakın, bir, iki, üç taneyi ördüm, üzerine atıyorum. Şimdi bu bir, iki, üç taneyi birden alıyorum. Sonra iki ters örüyorum. Bir, iki, üç üzerine atıyorum. Diğer üç taneyi topluyorum ve başa geliyorum. Şimdi şu ikinci boğum yapmış olduk şuradaki. Alttaki sırayı tekrar edeceğim artık. Şu ilk sırayla şurası aynı olduğu için. Şimdi ters ters düzü düz öreceğim. Evet. Dediğim gibi yazlık bluzlarınıza çok yakışacak hırka, yelek, şal için çok ideal bir model arkadaşlar. Bebek kıyafetlerinde de çok kullanabilirsiniz. Evet, şimdi bu sırayı da tamamladım. Şimdi dediğim gibi en alt sırayı tekrar edeceğim. En alt sıradaki ne yapmıştım? Bir, iki tane tersimi ördüm. Bir, iki, üç düz örüyorum. Üzerine alıyorum. Bir ve iki düz örüyorum. Dediğim gibi ilk sıra. Sonra iki tane tersimi örüyorum. Yine bir, iki, üç düz üzerine atıyorum. iki düz.
Evet arkadaşlar, yani ilk sırayı döşemiş oldum şimdi. Bunu devam ettireceğiz. Burada görmüş olduğunuz gibi dediğim gibi şu sırayı bitirdikten sonra hemen şuna başlamış olduk. Zikzak şeklinde bu şekilde modelimizi devam ettiriyoruz arkadaşlar. Evet, sizler için hoş bir model ayarlamaya çalıştım. Umarım anlatabilmişimdir. Sizler de beğenir, severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Abone olmayı, beğeni atmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi de unutmayın lütfen arkadaşlar.